Merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte bir <clears throat> atacı süsleyeceğiz yine. Bunu da ananas şeklinde yapacağız. Bu yüzden iki renge ihtiyacımız var. Sarı renkte ananasımızı yapacağız. Yeşil renkte de yaprağını yapacağız. Makasımız, tığımız ve atacımız var. Malzemelerimiz bu kadar. İlk önce sarı ipimizle başlayacağız. Ananas kısmını ördükten sonra yaprağını yapacağız ve bitireceğiz. Şimdi şunu söyleyeyim başlamadan önce, eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız yeni yüklediğim videolardan haberdar olursunuz hemen. Evet dostlar, şimdi başlayalım. Şöyle bir netlik kazandıralım. Evet, neden net olmadı? Şimdi sarı ipimizi aldık. Bir başlangıç ilmeğimizi yapıyoruz. Başlangıç ilmeğinden sonra 5 tane zincir çekiyoruz. Biraz bol. 2, 3, 4, 5. Sonra atacımızı aldık. Atacımızla birlikte bu şekilde şey yapacağız. Şimdi şöyle başını doladım. Dördüncüye şöyle batırıyorum. Atacımı tuttum. Hem ilmeğimize hem de atacımıza geçirmiş olduk. Arasından geçirdim. Üçünü birlikte çekiyorum şimdi. Başını doluyorum. Hem atacım hem de zincirimden ikinciyi yaptım. 3. Evet. Dördüncüyü yaptık ama şu kısma devam edeceğiz daha. <clears throat> Dördüncüyü yaptıktan sonra aynı yuvaya tekrar batırıyoruz. Ama bu sefer sadece zincirimize. İkinciyi yaptım aynı yuvaya. 3, pardon ipim şey yaptı. Üçüncüyü, 4 ve 5. Bu yukarıya doğru dönmemizi, rahat dönmemizi sağlayacak. O yüzden evet, şimdi bakın şöyle alt tarafta takılacak yer, burada alt tarafta bırakıyoruz. Şimdi başını doladık, yine zincirimize battık. Atacımıza da batıyoruz. Şu ipimizi de alttan yürütüyoruz. Hem ataç hem zincir. 1. Hem ataç hem zincirle birlikte yapıyoruz yine.
Yine aynı şekilde başını doluyorum. Tekrar. Evet, şimdi ilk yaptığım çakma trabzanımızdan kaydırmamızı yaptık. İlk sıramız bu şekilde bitti. Şu fazla ipimizi alttan yürüttük. Bunu artık kesebiliriz. Şimdi bir tane zincir çektim. Başını doluyorum. Pardon. Çakma sık iğne yaptım. Başını doladım. Yanındakine. Ay, pardon, yanlış yaptık. Pardon. Şurada bir zincir çektik. Şu orta kısmını boş bırakacağız. Yana geçeceğiz. Bir tane kaydırma yaptım. Şu orta kısmı şöyle düz kalacak. Oraya şey yapacağız. Yaprağını yapacağız. 1, 2, 3. Şimdi şu artırma yaptığımız kısma geliyoruz. O kısma geldiğimizde ikişerli yapacağız. Evet, şimdi aynı yuvaya iki tane çakma sık iğne yapıyoruz. Başını dolayarak üçünü birlikte çektiğimizde çakma sık iğne diyoruz. Evet, ikinci artırmamı yaptım. Yani aynı yuvaya iki tane. Üçüncü artırmamı yapıyorum. Pardon, orayı söktüm geri. Üçüncü artırmam. Evet, şimdi eğer kıvrılma yapmıyorsa hemen tek tek devam edin. Eğer kıvrılma yapıyorsa o 5 tane yapmıştık ya, bunun her birisine ikişer tane yapabilirsiniz. Mesela daha büyük bir ataç kullanırsanız o şekilde yapabilirsiniz. Evet, şimdi şuraya sonuncuya geldiğimizde kaydırmamızı yaptık. Evet, şurası bakın düz bir şekilde bıraktık. Şimdi bir tane zincir çektim. İpimi kesiyorum. Hemen arka tarafta ipimizi gizleyelim. Burada da bir tane düğüm attım. Evet, şimdi ipimizi kestik.
Ananasımız hazır. Şimdi yaprak kısmına geçelim. Yaprak için de yeşil kullanacağım. Benim iplerim koton ip ama evinizde bulunan ipleri değerlendirebilirsiniz. Şöyle bir başlangıç ilmeği yapıyorum. Hemen orta kısmında boş bıraktığımız yere kaydırma yaparak tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Dördüncüye kaydırma yapıyorum. Başını doladım. Diğerine çakma sık iğne, üçünü birden çekiyorum. Başını doluyorum. İkili trabzan, ikisini bir, ikisini bir alıyorum. Başını doladım. Sonuncu yuvamıza da çakma sık iğne yapacağım. Ve burada dip kısmına ipimizi de altta bırakarak sık iğne ile tutturuyorum. Evet, bu şekilde yaprağımızın bir tanesini oluşturduk. Aynısından bir tane daha yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bu ilk kaydırma biraz zor oluyor. Başını doladım. Çakma sık iğne, yani üçünü birden çekiyorum. Başını doladım. İkili trabzan yapıyorum. İkisini bir, ikisini bir aldım. Başını tekrar doluyorum. Üçünü birden çekerek çakma sık iğne yapıp evet, aşağıda kaydırma yaptığımız kısma batırıyorum. Pardon. Ve sık iğne yapıyorum. Evet. Şimdi bir tane zincir çektim. İpimi kesiyorum. Şimdi şu iki ipi birlikte bir bağlayacağım ilk önce. Ondan sonrasında arka taraftan gizleyeceğiz. Sadece defterlerin köşesine takmak değil, kitap okurken kitapların nerede kaldığınızı belirlemesi için de kullanabileceğiniz bir aparat oldu. İpimizi keselim. Şimdi diğer ipim. Çiçek şeklinde yapmıştım. Geçen haftaki videomda da o yüklüydü. Bundan bir önceki video olacak yani. Ona da bakabilirsiniz. Hatta açıklama kısmına ekleyebilirim de. Kanalımda birçok anahtarlık yapımı, toka yapımı, farklı örneklerden gösterdiğim, farklı örnekleri gösterdiğim videolar var. Kanalımı inceleyebilirsiniz. İlginizi çekenler mutlaka olacaktır. Evet, bunu da küçük parçalar olunca <laughs> ip gizlemek zor oluyor. En zoru, en sevmediğim kısım bu herhalde. Küçük küçük parçaları örüp birbirine birleştirmek değil ama şu ipleri gizlemek gerçekten bazen zor oluyor. Evet. Şöyle yaprağımızı düzeltelim. Evet. Bu şekilde ananasımız hazır. Evet dostlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olun. Beğeni ve yorum da yaptığınızda gerçekten motive ediyor beni. Yaparsanız sevinirim. Olumlu yorumlar yaparsanız da sevinirim. Olumsuzlarını da söyleyebilirsiniz tabii ki. Evet dostlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.